Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalımıza hoş geldiniz. Bugün İNTER paketi eklendi. Menajeri ve oyuncularıyla birlikte bu şekilde 1500 futbol parasına satılıyor. Oyuncular çok yüksek seviyede değil. Genelde gördüğümüz seviyelerde. Hatta bazen Player of the Week'e daha yüksekte gelebiliyor. Hakan Çalhanoğlu 99 örneğin. Martinez 100 seviye. Stoperler de çok yüksek seviyeli de olmadı. Oyuncular seviye anlamında çok yüksek değil. Menajere baktığımızda aslında menajer için alacağım arkadaşlar. Almayı düşünen arkadaşlarımız için bir deneyelim. Elimdeki futbolcuların seviyelerini nasıl arttırıyor? Ben de bazı güçlendirici menajerler de bulunuyor. Arteta var iki güçlendirici. Tek güçlendiriciler var. Bir de karşılaştıralım. Kolektif gücümüzü nasıl etkileyecek? İNZAGHİ 88 uzun topla kontra menajeri. Uzun topla oynayan arkadaşlarımıza daha fazla hitap ediyor. Amorim hızlı kontra ataktı. Hız bitiriciliği artı 1 vermekte. Amorim de hız ve ofansif farkında artı 1 veriyordu. Ofansif futbolcuları, hücum futbolcularını daha çok etkileyen güçlendiriciler. Pakette yer alan isimler de bunlar. Şimdi bazı isimleri belki de fullleyebiliriz ama yani seviyeler gerçekten yüksek olmadı. Paketlerde seviyeleri düşük tutuyor Konami. 1500 eFootball parası. Burada bir de Amorim'i göstereyim arkadaşlar. Amorim de hızlı kontratakla oynamakta. Hız ve ofansif farkındalığa artı 1 veriyor. İNTER paketini alalım. Bazı futbolcuları fullleyelim. Hepsini belki fullleyemeyiz ama bir de menajeri deneyeceğiz. Benim Player of the Week kadromda mesela merak ediyorum. Bu menajerimiz nasıl kolektif güce kadar çıkaracak? Diğer menajerler ne kadar kadar çıkaracak? Geliş bu şekilde oldu. Devam et diyelim. İNTER paketi satın alındı. Umarız eFootball'un tadını çıkarmaya devam edersiniz. Mesajını Konami bizlerle paylaştı. Player of the Week kadromuza bakalım arkadaşlar ki bu hafta Player of the Week'ten açılım yapmadık. En son kadromuz bu şekildeydi ama güçlendiriciler de kolektif gücü de etkilemekte. Şu an Arteta iki güçlendirici menajerde 103 seviye. Menajeri değiştiriyorum. Mesela Rijkaard. Uzun topla kontrol ve top çevirmeyle oynayan bir menajer. 2 seviye düşürdü. Öyle çok büyük bir düşüş de olmadı. Sadece 2 seviye. 3101. L Roman'a geçelim. Düz marketteki L Roman. Top çevirmeyle oynamakta. 3097. Arteta ile biraz daha fark burada açıldı. Stojkovic daha önceden eklenen menajerlerden bir tanesi. Hızlı kontratak ve açıklısı 88. Şut gücünü artı 1 vermekte. L Roman'dan farkı var mı bu kadroda? Onu da kontrol edelim. 3101. Evet, L Roman'dan iyi. Elimizdeki futbolculara göre 3101'e kadar çıkardı. Jose Mourinho'ya bakalım. Patrick Vieira, en son Inzaghi'ye geçelim. Arteta'yı geçebilecek mi? Tabii geçebilmesi için hücum futbolcuları özellikle elimizde daha fazla olması lazım. Hücum futbolcularını daha çok etkiliyor Inzaghi. Jose Mourinho'da da 3100. Jose Mourinho savunma futbolcularını daha çok etkileyen bir menajer. Mesela Çağlar Söyüncü adaylı sözleşme kartı 96. Jose Mourinho da 97 olabilmekte. Çünkü Fiziksel temasama veriyor. İkili mücadeleye artı 1 veriyor. Savunma bakımından öne çıkan oyuncuları biraz daha etkileyen bir menajer. Patrick Vieira'nın da artı 1'i ikili mücadele. O zaman bakmaya gerek yok. Aynı şey olacağı için arkadaşlar Patrick Vieira'yı almayayım. Şimdi Inzaghi'ye bakıyoruz. Uzun topla kontra menajeri 3104. Arteta'dan bir seviye yüksek. Bir ismi etkiledi daha fazla herhalde. Tabi burada hücum futbolcuları önemli. Bende de kenarda hücum futbolcuları da bulunuyor. İlk 11'imizde de bazı isimler var. Şimdi oyun planı listesi diyelim. Bir de epic futbolcularımıza bakalım. Fakat şöyle bir durum var. Ben en yüksek diyorum ama onları hep değiştiriyorum arkadaşlar. Şimdi hatta dizilişi değiştir diyelim. Şöyle hücum futbolcularını kadroya alalım. 3-2-3-2 tarzı böyle savunma futbolcular biraz az olsun. Şöyle ilerileri doğru da çekelim. GF'de kalabilir. Otomatik seç istatistiğe göre diyelim. Şu an Arteta'da 3237. Menajerimizi değiştirelim. Biraz daha böyle hücum ağırlıklı. 3239. Çok büyük bir fark bulunmuyor ama şimdi L Roman'ı alsak 3234. Tekrardan biz menajerimizi değiştirelim. Uzun topla kontra yaptık. 3239. Öyle çok da büyük, aman aman da büyük farklılıklar bulunmamakta. Burada Inzaghi bazı futbolcuların seviyelerini birazcık daha arttırabilmekte ama şöyle de bir durum var. Benim bazı isimlerim özel basım olduğu için ben seviyeleri de düşürmüştüm arkadaşlar. Otomatik basım biraz daha farklı. Özel basımda seviyeleri düşürüp kendi istediğimiz şekilde de fullleyebiliyoruz. İnter takım oyuncularını da bir kadromuza alalım arkadaşlar. İnter takımının oyuncularından bir kadro oluşturduğumuzda nasıl görünecek? Kaleciyi yerleştirdik. Savunma futbolcularını hemen kadromuza alalım. 3 tane stoper futbolcusu vardı. Pavard'ı şuraya çekeyim. Sağ kanadımız. Sol bek, sol kanat buraya yerleştirdik. Orta sahalarımız. 2 tane santraforumuz var. Şöyle oraya Barella'yı alalım. Ve Hakan Çalhanoğlu. Seviye anlamında en yükseklere baktığımızda Lautaro Martinez, Thuram, Hakan Çalhanoğlu, Barella. Bunlar dikkat çeken isimler ama daha önce çok sıklıkla gördüğümüz seviyelerde Player of the Week'e bile bazen daha iyi kartları gelebiliyor. Şu an Martinez'i fulllediğimizde tam 80.000 DP gitti, 100 seviye. Hakan Çalhanoğlu'nu fullleyelim. 70.000 DP, 99 seviye. Elimden oyuncular falan da çıkardım arkadaşlar. 3-4 tane oyuncuyu fullledim. Geriye çok az kaldı. Artık oyuncu fullleyemeyiz galiba. Merkezi fullledik. Thuram 99, Martinez 100, Hakan Çalhanoğlu 99. Barella da 100 seviye çıkıyor. Bir de bir menajer değiştirip bakarız ama birkaç menajerde bu Inter'li futbolcular ne kadar etkileyecek. Frattesi de 98. Mesela bir düz L Roman'ı alsak o 5 futbolcu fulllediğimiz isimler seviye anlamında değişecek mi? Takım oyu tarzını top çevirme yaptık.
Göbek futbolcusu Frattesi az önce 98'e 97 oldu. Bir onu etkiledi. Diğer futbolcuları seviye anlamında etkilemedi. Tekrardan biz Inzaghi'ye geçelim. Inzaghi'ye geçtiğimizde Frattesi fullediklerimizden bir onu etkiledi. Çok büyük tabii farklılıklar bulunmamakta ama Inzaghi güzel bir menajer. Uzun topla kontrol oynuyorsak bir de hücum futbolcuların çok işine yarayan hız ve bitiriciliğe de artı bir vermekte. Ama sadece menajer satsalar 1500'e değil de ya şu futbolcuların çoğu çünkü işimize yaramayacak İnter paketindekilerin 1500'de menajer için çok fazla olmakta. Birçok arkadaşımız da bundan dolayı ne yazık ki alamıyor ama Konami de ısrar ediyor. İki güçlendiricileri menajerleri 1500'e satıyor. Tekleri 500'e futbol parasına satmakta. Paket ve o menajerimiz bu şekilde arkadaşlar. Yorumlarınızı, görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Almayı düşünen arkadaşlarımız var mı? Alan arkadaşlarımız var mı? Yorum yazarak ya da almayacak arkadaşlarımız görüşlerini bizlerle paylaşabilir. Ben de menajerimizle maçlara çıkıp bundan sonra yine denemeye, maç videolarını paylaşmaya çalışırım ama ben de maçlarda gecikmeler, donmalar çok fazla oluyor. Özellikle de perşembe, cuma günleri daha fazla yaşıyorum. Hafta sonu cumartesi, pazar biraz daha gecikmeler azalıyor. Sunucuda yoğunluk azalıyor galiba. Perşembe daha fazla gecikmeler yaşamaktayım. Yine Inzaghi ile ilerleyen dönemlerde maçlar ben de oynayıp sizlerle paylaşmaya çalışırım. Sizler de görüşlerinizi hepimize paylaşabilirsiniz. Hoşçakalın.